Ben şimdi sizi buraya niye topladım? Mertay kardeşim mevzuyu anlattı. Hayatında şimdiye kadar fisk yememiş bir adama vurdunuz. İtalyan mimarisi dekorlarımı ateş ettiniz. Solistimle birlikte oldunuz. Her bir şeyi yaptınız. Oldu mu? Olmadı. Bir adamın mekanına delik açarsanız o adam da sizin götünüze deliği açar. Şimdi sizinle residans fisting oynayacağız. Müziği başlatacağım. Bir müddet bunun etrafında oynayacaksınız. Müziği durdurduğumda bunun üzerine oturan ihaleyi alır. Ayakta kalanı vururum. Yarısı yerin altında olan kardeş, anladın mı?
Anladım abi.
Sen film yapmışsın ya. Benim filmimde bu emlakçı kardeş. Çek, maestro. Oynasanıza lan. Dön, dön, etrafında dön, dön. Seri, seri.
Beyler oturun buyurun. Buyurun buyurun.
Otursanıza lan. Otursanıza lan.
Abi, abi. Abi kurban olayım tamam abi oturuyoruz be. Gözünü seveyim hiç gerek yok be. Allah'ını seversen Nedim abi. Yani bak bu mevzuda bu arkadaşlarımın suçu yok. Ne varsa bende var abi. Ne olur abi bir hata ettim ben.
Özgür kardeş, kan parası lazım, kan.
Kan parası. Ne kadar?
Sus ulan. Bana bakın oğlum. 2 milyon lirayı dediğim tarihte getirdiniz, getirdiniz. Getirmezseniz bu kaseti bütün Türkiye'ye izletirim. Nereden bulursanız bulun. Şimdi de siktir olun gidin.
Tamam tamam. Abi, abi gidiyoruz tamam tamam. Abi
Abi silahları alsaydın abi. Gel buraya Mertay. Şuraya bak. Her tarafı sıçtılar, hadi arabelerine çevirdiler.